Um, this is our first time in Turkey,
Bu bizim ilk gelişimiz Türkiye'ye.
and so far it has been amazing. We can both agree.
Burada olmak çok güzel, çok hepimiz aynı kanaatteyiz, çok mutluyuz.
Does that discuss?
We are very excited to participate in this festival and
Bu festivalde olduğumuz için çok mutluyuz, heyecanlıyız.
and uh, we hope we have a, a good time.
Ee, umuyoruz ki çok güzel bir zaman geçireceğiz.
Very grateful uh, for your hospitality and invitation.
Ee, misafirperverliğiniz için e, ve konaklamalarınızdaki gösterdiğiniz şeyler için çok teşekkür ederiz.
And we're really excited to uh, watch all the countries um, do their dances and experience the festival.
Burada burada kendi dansımızı gösterebileceğimiz için çok mutluyuz ve e, bu festivali deneyimlemekten dolayı çok mutluyuz.
I think that festival must be very interesting and exciting. And I think that uh, we will have new friends with uh, new countries for us, and I think it will be amazing.
E, festivalin çok heyecan verici olduğunu söylüyor. İlgi çekici, ilginç olduğunu söylüyor. E, atmosferinden çok hoşlandığını söylüyor yani. E, yeni arkadaşlar edinmek için çok büyük bir fırsat olduğunu söylüyor. Bu şekilde.
Güzel bir festival olacağını düşünüyorum. Ee, eğlenceli bir festival olacağını düşünüyorum. Zaten güzel bir şehir, güzel bir yer.
İzmit çok güzel bir yer ee, ve başka ülkelerden yani başka ülkelerden toplulukların gelmesi de festivali daha da güzelleştirmiş. Bence çok güzel bir festival olacak.
Gülümse İzmit, gülümse.